Hocam selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aile içi tartışmalarımızdan ölülerimizin haberi olur mu?
Aleykümselam.
Bu tartışmalardan dolayı rahatsız olurlar mı diye sormak istiyorum. İyi yayınlar.
Evet.
Efendim, sevgili Peygamberimize soruluyor, ya Resulallah, yaptığımız hayırlardan bizden ayrılarak ebediyete irtihal etmiş olanların haberi olur mu? Olur. Memnun olur, dua ederler. Ya Rabbi bunların iyiliklerini artır derler. Kötülüklerden haberdar olurlar mı? Onlardan da olur. Ya Rabbi bunları bu kötülüklerinden vazgeçir derler. Yani o yüzden aile yuvamızdaki tartışmalarımız, sıkıntılarımız bizden ayrılanları da rahatsız eder. O yüzden bakın ya Allah'ın öğrettiği dua. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Ya Rab bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Ya Rab müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın.
Evet. Peki. Selamlar var. Ankara'dan bizi izliyorlar. Ankara'ya selamlarımızı yollayalım. Bir başka izleyicimiz yazmış. Nuri Genç. Hocanın memleketi Giresun Bulancak'tan selam ediyorum demiş. Hocam <laughs> Kayserili hocamız.
Yok ben, tabii ben severim Giresun'u da, Bulancak'ı da, ülkemizin her tarafı Muhsin Bey, Rabbime hamd ederim. Yani gitmediğim, Türkiye'mizde gitmediğim yer kalmadı. Rabbim Adil isminin sahibi olan Allah her yere ayrı bir güzellik vermiş. Ee, Artvin'e gittiğimde önüme bir müftülüğün şeref defteri var. Onu koydular, bir bir şey yaz diye. Ben de yazdım. İslam'ın şartı beş ama Artvin'de altı. E o altıncı ne ya, zam mı geldi? Altıncısı da şükür. Niye? Bu kadar yeşilliğe, bu kadar güzelliğe bir şükür lazım diye yazdım.
Ya ham.
Yani Artvin'e öyle dedim ama bir başka yerin ayrı güzelliği, Rabbim yani Adil isminin sahibi olan Allah ülkemizin her bir ilimize, her bir kasabamıza ayrı ayrı güzellikler vermiştir yani.
Kesinlikle hocam. İşte o yerlerden birisi selam yazmışlar.
Ha. Ya,
Tokat Zile Belkaya Köyü hocam.
ya efendim.
Tokat Zile Belkaya Köyü'ne biz de selamlarımızı iletelim. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Aydın'dan izliyorlarmış. Aydın'a, Nazilli'ye de selamlarımızı yollayalım. Bir başka video soru var. İzleyelim, görelim.
Selamünaleyküm. Hocam biz dört kardeşiz.
Evet.
En büyüğümüz Şule, ikinci benim Yusuf, Hülya İbrahim. Şimdi ben akciğerden ameliyat oldum, dört sene oldu. Akciğer nakli olmam lazım, bana para lazım. İstanbul'a gideceğim. Doktordan görüşeceğim.
Babamın da bir dedemizin bir arsası vardı, onu müteahhite verdik. İki tane dairesi var babamın. on milyondan yirmi milyon. Sağken bize bölüştürse ben sağlama para harcayacağım. Yani babam dedi ki ne? E, ben bölüştürmem. Ben öldükten sonra ne hissetsinler demiş. Ya bizim ihtiyacımız var. Hepimizin ayrı ayrı derdi var. Ablam işçilik yapıyor, para kazanıyor. Çalışması aç. Yani biz bu, bu durumdayız, zordayız, dardayız, sıkıntıdayız. Babam da yatarak hasta, durumu iyi değil yani. Daha bölüştürmem değil. Sakin bölüştürsem mi iyi? Yoksa beklemesi, kendim dediği gibi bekleyeceğiz yani. Kendi öldükten sonra mı mirası bölüşeceğiz? Hangisi doğru yani hocam?
Bir kere sağken,
Bir akıl ver bize.
Geçmiş olsun.
sağken malın sahibi illa vermek mecburiyetinde değil ama evladının birinin akciğer e, ameliyatı olacak. E buna baba nasıl seyirci kalır?
Sağlık sorunu var.
Buna nasıl baba seyirci kalır ya? Ya bir zaman Muhsin Bey, hafız birisiyle böyle istişare ediyoruz. Hocam dedi, ben hafızım, ahirete inanıyorum. Öldükten sonra dirilmeye inanıyorum. Böbrek nakli ameliyatı olmam gerekiyor. Bacımınki tutuyor, vermiyor. Anamınki tutuyor, vermiyor. Hocam, göz göre göre ölüme gitmek de kolay olmuyor. Dedi, fazla sürmedi. O arkadaş Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Evet.
Yani o yüzden baba verirken öteki evlatlar da anlayış göstermeli ya. Baba kardeşimizin böyle acil fevkalade bir durumu var. Gerekirse biz de yardımcı olalım demeleri gerekmez mi ya? Ha? Ve yusirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasâse. İsar diye bir şey var İslam'da. İsar. Ne demek?
Başkasını tercih et.
Kendi ihtiyacına rağmen başkasının ihtiyacını tercih etmek. Ya bir kardeşleri acil bir sağlık problemi var. Elbette baba bu işe seyirci kalmamalı. Ee, baba bir, bunu yapabilir mi? Yok, yapabilir tabii, yapabilir. Ama evlatları da bu işe anlayış göstermeli ama.
Kendisi de rahatsız zaten diyor. Tekrar şifalar diliyoruz izleyicimize.
Öyle efendim tabii.
Ve devam ediyoruz. Şimdi bir izleyicimizin sorusu daha var. Diyor ki hocam, dini nikah yapana kadar resmi nikah kişiler arasındaki mahremiyeti kaldırıyor mu? Malum şu an önce resmi nikah yapılıyor. Dini nikahsa sonrasında yapılıyor. Bu süre zarfında mahremiyet var mı?
Efendim resmi nikah yapılıyor, öyle mi?
Evet.
Resmi nikah, nikah mıdır? Dini, dini açısından da nikah mıdır? Evet, nikahtır. Nikah nedir?
Aralarında evlenme manisi olmayan kişilerin şahitler huzurunda icap ve kabulüdür. Nikah bu. Resmi nikahta bu oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor, oluyor.
Şahitler var.
Evet.
İlan ediliyor.
Şahitler var mı? Var.
Herkese ilan ediliyor.
İlan ediliyor. Ayrıca birisi aldım, öteki de vardım diyor.
Birisi diyor.
Tamam, nikah tamam öyleyse. Öyleyse mahremiyet diye bir şey kalmıyor aralarında yani.
Resmi nikah varsa mahremiyet kalmıyor.
Mahremiyet diye bir şey de kalmıyor yani.
O dinen de nikahlı sayılır.
Dinen de nikahlıdır.
Evet, peki. Ee, video sorumuz var.
Ama burada buradan şu anlaşılmasın, yani dini nikaha gerek yok diye anlaşılmasın.
İzleyicimizin sorusu. Buyurun. Buyurun.
Yani ülkemizde bu da yapılıyor. Bunun anlamı da nedir? Yani şimdi bakın e, mevzuat değişikliğine göre müftülerimiz de e, nikah akdedebiliyorlar. Yani bunun anlamı nedir? Yani nikah hayatın önemli bir dönüm noktasıdır. E bir hoca efendi dilinden evlenmenin hikmeti nedir? Eşlerin birbirlerine karşı görevleri nedir? Sorumlulukları nedir? Bunun anlatılması, ayet-i kerimeler okunması, salavat-ı şerifeler okunması, duanın, senanın yapılması. Ya binanın temelini atarken bile dua, sena ediyoruz.
Doğru.
Yani bir aile yuvasının temelini atarken de dua, sena etmeliyiz. E, o yüzden e, dini nikah akdetmemiz de gayet güzeldir yani.
Peki hocam.
Ama resmi nikah, nikah mıdır? Nikah.
Nikahtır.
Evet.
Video sorumuz var. İzleyelim.
Hocam size sorum. Ben bazen Allah'a küsüyorum, yaptığı kadere isyan ediyorum. Bazen diyorlar ki Allah'a tevekkül et, her şey yoluna girecek. Ben de diyorum ki boşuna dua etmeyeceğim, o çünkü benim duamı kabul etmiyor. Her şeyin en kötüsünü bana yazmış, yazacak da diyorum. Hocam ne yapsam bu durumdan uzak dururum? Lütfen bana yardım edin. Teşekkür ederim.
Hocam Allah her şeyin en kötüsünü bana yazmış demek. Bu cümle sıkıntılı, tehlikeli değil mi?
Bu doğru değil, böyle dememeli.
Allah her şeyin en kötüsünü bana yazmış demek.
El, el hayru fîmâ veka. Olan şeyde hayır vardır. Yani biz perdenin önü ayrı, arkası ayrı. Ya bana bu hastalık niye geldi? Bana bu sıkıntı niye geldi? Ee, efendim diyerek ümitsizliğe kapılmak doğru değildir. Bizim kader inancımız vardır. Kader ne demek? Vaktinden önce bir şeyin olmasını Rabbimizin bilmesi. Filan tarihte, filan yerde şu olay olacak. Bunu Rabbimizin bilmesine kader diyoruz.
Kader.
Günü, zamanı, yeri gelince de onun gerçekleşmesine kaza diyoruz.
Kaza.
Efendim, bize düşen nedir? Men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden kederden emin olur.
Şu ayeti kerimeye bakın. Tevbe suresi elli bir. Kul len yusibena illa ma keteballahu lena. De ki bize Allah'ın takdirinden başkası gelmez. Huve Mevlana. Bizim dostumuz, bizim yarımız Allah'tır. Ve alallahi felyetevekkelel müminun. Mümin olanlar Allah'a güvensinler, Allah'a dayansınlar. Deme şunun için şöyle, <clears throat> yerincedir ol öyle, bak sonuna sabreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Sonuna sabreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Evet efendim yani.
Hocam peki Allah'a küsmek cümlesinde onu da kullanıyor.
Yani
Bazen Allah'a küsüyorum, kadere isyan ediyorum diyor hocam. Allah'a küsülür mü?
bu çok yanlış yani. Ben amir miyim?
İmanımıza zarar verir mi bu?
Ben amir miyim, memur muyum? Halik miyim, mahluk muyum? Yaratan mıyım, yaratılmış mıyım? Emreden miyim, emir alan mıyım? Ya ben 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 kulum ya, fani bir kulum ben.
Kime küsüyoruz?
Hudutsuz ihtiyaçlarla Allah'a muhtaç olan biriyim ben. Ben ondan hayırlar dilemeliyim. Yani e, bilmediğim şeyler vardır yani. Belki de sonunda biraz sabretsem göreceğim niçin o iş öyle olmuş, onu anlayacağım. Şimdi hemen Allah hep benim başıma olumsuz şeyleri veriyor. Ben Allah'a küsüyorum, ben Allah'a isyan ediyorum. Çok yanlış bir şey. Bu imtihanı kaybetmektir. Çok cahilce bir şeydir. Böyle olmamalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.